Teşekkür ediyorum İlka Haber Ajansı'na.
Aynı dershane, aynı aynı bina, yani binanın yanında.
Bu konuda yarın on iki Mayıs Anneler Günü dolayısıyla
Körfez yanında şey var işte, Körfez Kimyon.
bütün anneleri kutluyorum ve annelerin her gününün anneler günü olarak geçmesini diliyorum.
Körfez altında da Atölye var. Ev orada. Gidelim dedi, aynı şeylerden verdi Şeyin, şeyin varsa dedi.
Zira anneler bu hususta çok hassastırlar.
Bir tane dedi bir çıkardı dedi.
E, alkol konusunda e, tatil döneminin yaklaşması münasebetiyle annelerimizin çok uyanık, açık gözlü ve evlatları üzerinde daha hassas durmalarını e, diliyorum.
Arkadaşların Milyonlar fazla çalışıyor, milyonlar mı yani? İzmir'de nasıl sakin
Zira
Yani.
bu mezuniyet törenleri adı altında, efendim, e, yıl sonu törenleri adı altında okullarımızda bazı üreticilerin, alkol üreticilerinin, bira üreticilerinin e, tertip ettiği, teşvik ettiği e, mezuniyet törenleri var.
O kadar bireye
Evlatlarımız bu mezuniyet törenlerine masumane katılıp oralarda ilk tadım, ilk adım ile zehirlenme yoluna girmektedirler. E, alkolsüz bira adı altında teşvik edilen bir şey var. Esasen alkolsüz bira diye bir şey yok. Ee, en azında binde on ile binde kırk arasında e, alkol var.
Bizim arkadaşım cumartesi
Evet, her türlü organa zarar veren bir tadımda bile ileride nüksedebilecek, e, hastalığa sebebiyet veren bir e, müskirat, içki.
Grup dershanesi. İşte yüzde elli okuyordu.
Adı alkolsüz de olsa, light de olsa bu bir aldatmacadır. Annelerimizi lütfen bu konuda e, tedbirli olmaya, dikkatli olmaya davet ediyorum.
Annem kazanıyor. Ben bir